Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ormanda Nasus oynuyoruz. Bir arkadaşımız daha önce istemişti, denedim. Ama yeterince iyi bir maç çıkartamamıştık. Tekrardan aynı maçı tekrar ediyoruz. Bakalım. Biraz daha geri yapalım. Hemen E'mizi basalım. Stack'e çok dikkat etmemiz lazım. Olabildiğince hızlı stackleyip şöyle üç yüzleri falan bulmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir geri yapalım.
Belki de Yunan'ın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Evet, kırmızıdan devam ediyoruz.
Bir
Şöyle üzerimize çekelim. Şöyle hemen step devam. Dik, dik, dik. Q'dan devam. Normalde W istiyordur ama ben Q'dan devam ediyorum.
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Evet, çapraza bir girelim. Hiç zorlamayalım. Geri çekildiler. Şöyle hızlıca Yampiri'yi alalım bakalım. Yampiri'ye hızlı hızlı vuralım. Bir gözümde diğer ormancıda ne yaptığını çok merak ediyorum. Böyle hızlıca
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
nehirden geçelim bakalım. Totem bırakacağım. Bir riskli biliyorum ama şöyle totem bırakalım. Orada çapraza doğru girelim bakalım. Buraya bir ittir.
Çağlar içinde
Bir de ışınlanıyor hızlıca. <clears throat> Çaprazlara girdik. Eğer görmezse beni gireceğim. Fark etti galiba. Fark etmemiş de olabilir.
ormanın devri geçti.
Neyse. Neyse zorlamayalım. Zorlamayalım. dört level'iz zaten. dört levelken fazla atlayıp zıplamayalım.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Böyle çapraza girelim bakalım. Hemen şöyle kurbağamızı alalım. Kamplarımızı ne kadar hızlı bir şekilde, ne kadar güçlü bir şekilde dönersek o kadar iyi. Öyle kullanalım ya da.
Rakip seriye bağladı.
Hemen kurtlara gelelim.
Asırlar boyunca bekledim.
Halen de ya o canlı orada onu bırakmaması lazımdı.
Toprağa
Kurtu biraz daha üzerimize çekelim. Öyle çok güzel.
ölüm onları bekliyor.
İnşallah bizi fark etmez. Hadi bakalım. Çok güzel. Buraya hemen destek sağlıyorum.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu. Seriye bağladı.
Hemen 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 kuleye.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
Neyse. Hiç zorlamayalım. Buradan çaprazdan bir girelim bakalım. Buraya. Böyle totem bırakalım.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Öyle çaprazdan aşağı bir inelim bakalım. Hadi oradayken hemen tavuklarını çalalım. <laughs> O şu an çünkü tavuklara gelmeyecektir. Büyük ihtimalle kırmızıya gelecektir. Aha.
Sonsuz ve
O ne yapmaya çalışıyor ben çok anlamadım. Kule ettiriyor galiba. İlginç. Bizim için sıkıntı yok. Rahat rahat buraları böyle silip süpürürüz. Hiç sıkıntı değil. İşimize gelir. Oli de orada.
ışığa ulaşmak için karanlıkta yol aldım.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Ve gel abi. Gel.
Bir rakibi katletti.
Ah. Kasılmış, çok kasılmış da. Girelim abi.
Kule barikatları düşmek üzere.
E abi hiçbir şey ne stun atabildin ne bir şey atabildin ya.
Durdurulamıyor. Rakip seriye bağladı.
Ya kule niye hep bana vuruyor?
Ezip geçiyor.
Görüşürüz.
Bir rakip katledildi.
Anne ayı.
Takımından biri katledildi.
Görüşürüz.
Bir rakip katledildi.
Hemen kaçalım buradan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Vur ona vur.
Takımından biri katledildi.
Amanin.
Rakip ikiledi.
Yapma ya. Ejderi aldık.
Rakip aman vermiyor. Bir rakibi katledildi.
Görüşürüz.
Takımından biri katledildi.
Görüşürüz.
Bir rakibi katlettin. Bir sihirdarın bağlantısı
Şurayı da itelim hemen. Hızlı hızlı şurayı da itelim. Şu kuleyi alabilirsek aslında çok güzel olur ya. Çok tatlı olur da. Ha, kaçalım abi şöyle. Ormanımıza gidelim. Hemen şuradan hızlıca.
Şu gülü bir kopartalım. Şöyle ormanımıza girelim hızlıca.
Sabrımı
Hemen şurayı hızlıca alalım. Sakin sakin. Telaş yapmıyoruz. Güçlüyoruz. Bir güç depoluyoruz. Her şey bizden yana. Hiç sıkıntı yok. Sakiniz. Telaş yaparsak maçı veririz. Hiç telaş yapmayacağız. Sakiniz. Kendimize güveniyoruz. Alacağımız eşyalarla maç bize dönecek. Hiç şüphem yok buna yani.
Ölüm
Lan niye öyle bir şey yapıyor anlamadım ama neyse. Bir totem koyalım. Şu kuleyi bir itelim.
Kulen yerle bir oldu.
Kimse itmeyecek galiba anlaşılan.
ruhun ölçülü
Kimse de gelmiyor. İlginç bir şekilde. Biz herhalde kolay lokma görüyorlar. Zaten bir şey olmaz diyorlar herhalde. Udyr geliyor mu? Gelmiyor. Geliyor mu? Udyr ne yapıyor orada? Udyr bir şeyler deniyor ama.
bunun da sonu gelecek.
Udyr bir şeyler bekliyor. He, beraber gelecekler oraya abi. Kaçalım. Kaçalım abi. Hop. Ve bir destek. Ve bir destek. Ve bir destek abi. Onlar pusuya düşürecekti beni de. Destek gelir mi?
İşte nihayet gidiyorum.
Oo, ne oldu ona? Görüşürüz. Ne oldu ya? Bu ne abi? Ayarsız güç. Hemen gel abi. Gelin abi, gel gel gel. Biraz erken girdik ya. Bunu tek başımıza alamayız ki. Abi tek başımıza nasıl alacağız bunu ya?
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Şunu kullanalım biraz. Biraz daha eritebilsek. Ya şimdi kaptırmaktan korkuyorum. Tek başımayım. Kaptırırsak kötü olacak. Voley aşağıda, Udyr buraya gelebilir.
Ruhun
iki yüz yetmiş dokuz. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
çağlar bir nefeste
E hadi abi. Nereye gittin abi ya? Anne ayı. O neydi öyle ya? Burada öldük galiba. Başta şu kuleyi alalım.
verme vakti.
Çok güzel. Çok güzel abi. Hiç sıkıntı yok. Burayı da alalım şöyle abi.
Çağlar karanlık.
Ulti niye açtın abi? Ben anlamadım ki.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Yapabilir miyiz acaba ya? Neyse ben şuraya bir gideyim. Bir desteğe gideyim. Ahri alacak gibi görünüyor. Hadi bakalım.
Yüzü dediğin
Bir rakip katledildi.
Devam abi. Vur abi, vur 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 vur.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Sen de gel abi. Sen de gel abi.
Üçte üç. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yıllar boyunca bekledim.
Hadi bakalım girelim.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi. İkide iki.
Bu kadar basit.
Geçiyor.
<laughs>
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
Yanmak ruhlarını kabul ediyor.
Kendini aştı. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. İkide iki.
Kule niye bana vuruyor? Lan yeter. Oy, bu neydi?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Nihayet.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Katliam.
Abi daha vuramadım, Q havada kaldı ya.
Buraya kadar. Aman vermiyor.
Abi nereye gitti? <laughs>
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı.
Bu da... Abi şunu da alsaydım ya. Niye kuleye vuruyorsun sen öleceksin diye. Neyse, sağlık olsun. Güzel maçtı. Hani biraz daha fazla hasar çıkartabilirdik. Yine de gökdeleni dikmişiz. Ee, izlediğim kadarıyla hani Ahri'yi beğendim. Ee, Jhin daha iyi oynayabilirdi. Hani Leona'yı biraz tek bıraktı ama Leona da gerçekten çok iyiydi. Yasuo keşke bırakmasaydı. Yani ben onu aslında yardıma gittim birkaç kere. Ama biraz çabuk fitleyince herhalde ya işi çıktı ya da üzülünce herhalde çıkmak durumunda kaldı ama keşke çıkmasaydı. Gerek yoktu buna. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.